Merhaba arkadaşlarım. Bakalım kahve tellileri bize nelerden bahsedecek. Kahve bir, kalpleri bir, kalplerden çık, fincanıma gir. Neyse haliniz o çıksın falınız. Hadi bakalım. Oo. Ama bakar mısınız şunun güzelliğine? Kapkaranlık olan bir durum. O kadar çok böyle laf, söz, ikiyüzlü, yüzünde maskeleri olan insanlar tarafından etrafınız çevrelenmiş ki. Fakat iri kafalı bir kişi tarafından alacağınız bir destek, bir yardım sizi böyle nirvana'ya taşıyacak, o kadar söyleyeyim. Bu kişi uzun zamandır hayatınızda var olan bir kişi. Fakat bu yönünü, yani siz böyle ona çok sıkıntılarınızı anlatmamışsınız gibi görünüyor. Fakat artık bunu saklama ihtiyacı hissetmeyeceksiniz ve bu kişiye durumunuzu, derdinizi açacaksınız. Ve bu kişi size gerçekten böyle el verecek olan bir kişi olarak görünüyor. Bir köprü görünüyor. Ee, şöyle söyleyeyim, bir kararın tam böyle e, yol ayrımındasınız. Yani ya bu tarafa gideceksiniz ya bu tarafa gideceksiniz. Önünüzde bir köprü var. Köprünün başında duruyorsunuz ve düşünüyorsunuz. Şey gibi bu. Hani bizim bu Boğaz Köprüsü gibi falan. Ee, vereceğiniz karar sizin için hem hayırlı olacak, hem bereketli olacak, hem de geleceğinize ciddi anlamda ışık tutacak bir atılım görünüyor arkadaşlar burada. Gerçekten böyle hani e, uzun zamandır o kadar çok böyle e, içinize kapanmışsınız, ne yapacağınızı bilememiş, bilemez bir duruma gelmişsiniz. Bir türlü içinden çıkamadığınız sorunlar ama sonu gelmiş. Artık bu hani e, en, gecenin en karanlık yeri sabah olan, e, sabaha yakın olan saattir ya. Siz de şu anda aynen o vakittesiniz. Yani artık bütün karanlıkların aydınlığa çıkacağı bir noktaya gelmişsiniz arkadaşlarım. Dilek tutun arkadaşlar. Benim dileğim sonunda gelecek size. Öyle söyleyeyim. Buradan alamadım. R harfi. O. Bir göz aydın. O. Bir göz aydınlığı ve bir, iki, üç, dört, beş. beş tane ayrı ayrı küçük.